Mezar taşımda ne yazmasını isterdim? İlk bir böyle fotoğrafımın konulmasını isterdim. Böyle görsünler beni, güzel ansınlar. Güzel bir fotoğrafımın olmasını isterdim. Burada bir mola veriyorum da yazabilirdim. Yaptıklarımdan pişman değilim. <laughs> Aklım hala yapmadıklarımda da diyebilirdim.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan.
Böyle güzel şeyler olurdu ya. Hani böyle hüzünlü şeyler değil de esprili olarak anılmak isterdim.
Nedenini sorsam peki?
Nedenini sorsam ya, nedeni enerjik bir insanım. Öyle karamsar olmak istemezdim. Yani mezar taşıma gelip ağlamalarını da istemezdim. Böyle güzel bir insan olarak anılmak isterdim. Evet.
Mezar taşının ne yazılmasını istersin?
El Fatiha.
Lütfen El Fatiha.
Mezar taşınıza ne yazmasını istersiniz?
Şu anda mezar taşıma yani doğduğum tarihi yazsın, bir de ölüm tarihim yazsın. Sonra yani gelen kişi Fatiha okumasını istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Mezar taşının ne yazılmasını istersin?
Sadece ölüler görür.
Sadece ölüler görür.
Peki neden?
<laughs> Nedeni yok. O öyle işte canım.
Mezar taşımda. Henüz ölmeyi düşünmüyorum.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Mesela şimdi benim kardeşlerimin hepsi yurtta olduğu için ilk önce başta benim adımın, sonra da alt tarafta da kardeşimin adını yazılmasını isterim.
Madem ölecektik niye doğduk?
Neden?
Yani hocaları meşgul etmeyelim bence.
Mezar taşının ne yazılmasını istersin?
Allah belanı versin.
Neden?
Dünya kötü.
Düzeleceğiz inşallah be. <laughs> Öyle demişler.
Ne zaman? Mezara girince.
Mezar taşının ne yazılmasını istersin?
İçim ölüydü zaten, gözlerimi kapattım sadece.
Neden bu söz peki?
Seviyorum ben bu sözü.
Söyleyeceğim size. Biraz düşüneyim. <laughs> Dünyanın malı diyor elimdeyken bütün düşmanlarım dostum oldu. Elimde bir şey kalmayınca dostum bilem düşmanım oldu.
Peki bu söz niçin?
Bu söz çok ağır bir söz. Bu fazla yıprandığım için yaşım 52. Çok giriş çıkış yaptım bu dünyaya diye. O yüzden bu sözü kullanmak istiyorum.
Mezar taşımın ne yazılmasını istersin? O hiç ölmedi. Olabilir yani.
Neden peki?
Yani kimse ölmek istemiyor. Herkes yaşamak istiyor. Onun için o hiç ölmedi. Anılarda yaşasınlar. İsimden daha açıklayıcı olur yani.
Sormamızı istediğiniz soruları yorum kısmına belirtebilirsiniz veya açıklama kısmına bırakacağım Instagram hesabından bizimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.